Sevgili gençler merhabalar. 7. sınıf ders kitabının sayfa 83'te olan alıştırmalarını cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda mavi dikdörtgen x olarak kare artı 1 olmak üzere cebir karolarıyla modellenen işlemleri noktalı yerleri yazınız denilmiş. A'da 1, 2 tane x, bir de artı 1'imiz var, 2x artı 1. Burada da bir tane x, bir tane 1, x artı 1'imiz var. 2 tane x ile bir tane x'i topladığımızda 3 tane x olacak. Burada 1, 2, 3 tane x'imiz. 1 ile 1'i topladığımda artı 1 ile artı 1'in toplamı artı 2 olacaktır. Cevabımız 3x artı 2 oldu. B'de 1, 2 tane x artı 1. Burada da bir tane x, 1, 2 artı 2. X'leri topladığımda bunun önünde sayı olmadığında katsayı 1, katsayıların toplamını alacağız. 2 ile 1'i topladım 3 tane x. 1 ile 2'yi topladığımda artı 3 olacak. İşlemin sonucu olan şekle baktığımızda 1, 2, 3 tane x, 1, 2, 3 tane 1, 3x artı 3 oldu. İkinci soruda aşağıdaki işlemleri yapınız denilmiş. Cebirsel ifadelerde 5c ile eksi 2c'yi topladığımda artı ile eksinin toplamı sayılardan biri pozitif biri negatif olduğunda farkını alıyorduk. Mutlak değerce 5 büyük olduğu için artı olacak. 3c 4 ile 7'yi topladığımda artı 11 oldu. Burada da 4d ile eksi 2d'yi topladığımda 2d artı 5'i yazdık. K ile eksi k'yi topladım. Toplamları 0 olacak. Eksi 5 ile artı 3'ü topladığımda eksi 2 olacak. Cebirsel ifadelerde çıkarma işlemini yaparken parantezin önündeki eksiği dağıtmamız lazım. Ç'yi buraya yazalım. 13 eksi n. Burada da eksiği dağıtsam parantezin içindeki sayıların işareti değişecektir. Artı 6. Burada eksiği artı 2n ile çarpsam eksi 2n olacaktır. Eksi n ile eksi 2n'i topladığımda eksi 3n. 13 ile 6'yı topladığımda artı 19 olacaktır. Burada işlemin sonucu eksi 3n artı 19 oldu. Sonraki işlemimizde yine çıkarma işlemi var. Eksiği dağıtmam lazım. Eksiği dağıtırsam burada d'yi yazalım. Eksi 3b, eksiği dağıttım artı 6 artı b. Eksi 3b ile b'yi topladım. Eksi 2b artı 6 olacaktır. Burada eksi 2b artı 6 oldu sonucumuz. Burada da eksiği dağıttığımda eksi 4y Artı 2'yi aynen yazdım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5y oldu. Burada eksi 4y ile eksi 5y'yi artı 5y'yi topladığımda 5'ten 4 çıkarsa y oldu. Y artı 2 olacaktı. Sonucumuz bu şekilde. Burada eksi 2 ve artı 6. Eksi 3n artı 19. 3c artı 11. 2 de artı 5. Burada da sonucumuz eksi 2 idi. F'de parantezin önündeki sayıyı dağıtmamız lazım. 6 ile a'yı çarparsam 6a, 6 ile 3'ü çarptığımda artı 18 olacaktır. 4'ü dağıttığımda sırasıyla 4 çarpı 3 12 artı 4 ile 4'ü çarptım 16k artı 4 ile c'yi çarptım 4c olacaktır. Burada da 8'i dağıttığımda 8 ile eksi m'i çarptım eksi 8'e, 8 ile eksi 2'yi çarptım eksi 16 oldu. Sonraki sorumuzda Melisa ödevlerini kontrol etmek için her gün 5x eksi 40 dakikasını ayırıyor. Buna göre Melisa ödevlerini kontrol etmek için bir hafta boyunca toplam kaç dakikasını ayırmıştır? Her gün 5x eksi 40 dakikasını ayırmışsa bir hafta 7 gün. 7 tane 5x eksi 40'ı hesaplamamız lazım. 7 ile 5x eksi 40'ı çarptığımızda parantezin önündeki sayıyı çarpmamız lazım, dağıtmamız lazım. 7 ile 5 çarptım. 35x oldu. Arada eksi işareti var. Eksiyi yazdım. 7 ile 40'ı çarptığımda 280 olacaktır. Bir hafta boyunca 35x eksi 280 dakikasını ayırır. Cevabımız 35x eksi 280 olur. Bir atölyede pazartesi günü 3x eksi 2 adet, salı günü 400 eksi x adet Türk bayrağı dikilmiştir. Atölyede 2 gün boyunca toplam kaç adet Türk bayrağı dikilmiştir? Pazartesi günü 3x eksi 2 artı salı günü 400 eksi x adet. Toplam aldığımda 3x ile eksi x toplarsam 2x oldu. Eksi 2 ile artı 400 topladığımda 400'den 2 çıkardım. 398 artı 398 olacaktır. Yanda bazı kenar uzunlukları verilen kare ve üçgenin çevre uzunluklarını belirten cebirsel ifadeleri yazınız. Karenin bütün kenar uzunlukları eşit olduğundan karenin çevresi verilen kenar uzunluğun 4 katına eşittir. Ya da kenar uzunluğunu 4 defa toplamamız lazım. 4 çarpı x eksi 7 olacaktır. 4'ü dağıtırsam 4 çarpı x 4x, 4 ile 7'yi çarptım 28. Çevre uzunluğu 4x eksi 28 olacaktır. Üçgende de üçgenin çevresini hesaplamak için kenar uzunlukların toplamını almamız lazım. X eksi 1 artı x eksi 4 artı x eksi 2. X'leri topladığımda 1, 2, 3 tane x.
Eksi 1, eksi 4a, eksi 5, eksi 2 daha, eksi 7. Üçgenin çevresi 3x eksi 7 olacaktır. Sayfa 86'da bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda sayı örüntülerinin kurallarını harfle ifade ediniz. Noktalı yerlere uygun cebirsel ifadeleri veya sayıları yazınız. A'da sayı örüntüsü verilmiş. Kuralını yazacağız. N sıra sayısını gösteriyordu örüntüde. Burada artış miktarı 3'ten 11 olmuş. 14 olmuş. 11 artmış. 11 artmış. Burada da 11 artmış. Artış miktarı n'in katsayısıydı. Burada 11'den 3 elde etmek için 8 çıkarmamız lazım. Kuralımız 11n eksi 8. Hatta bir deneme yapabiliriz. Mesela 1, 2, 3, 4. sırayı elde etmek için 11 ile 4 çarptım. 44, 8 çıkarsam 36 oldu. 13. terim isteniliyor bizden. N yerine 13 yazacağım. 11 çarpı 13 eksi 8. 11 ile 13 çarptım. 143 oldu. 8 çıkarsam 13. terimimiz 135 olacaktır. 19. terim n yerine 19 yazmam lazım. 11 çarpı 19 eksi 8. 11 ile 19 çarpsam 9, 9, 1, 1 topladım. 9, 0, 209 oldu. 209 eksi 8 19. terimimiz 201 olacaktır. B'de verilen sayı örüntüsü 15 artmış, 15 artmış. N'in katsayısının 15 olması lazım. 15'ten ilk terimi elde etmek için buraya 5 eklediğimde genel terimimiz 15n artı 5 oldu. 10. terimi bulmak için n yerine 10 yazacağız. N yerine 10 yazdığımda 15 çarpı 10 artı 5'imiz vardı. 15 ile 10 çarptım 150. 150'ye 5 eklediğimde 155 olacaktır. 15. terim n yerine 15 yazmam lazım. 15 çarpı 15 artı 5. 15 ile 15 çarptım 225. 5 eklediğimde 230 olacaktır. C'de verilen örüntüde 9 azalmış, 9 azalmış, 9 azalmış, 9 azalmış. O zaman n'in katsayısının eksi 9 olması lazım. Eksi 9'dan ilk terimi elde etmek için 105 eklemem lazım. 105 ile burada 1 yazdığımda birinci terimi elde etmek için eksi 9, 105'ten 9 çıkarsam 96 olacak. Genel terimimiz eksi 9n artı 105 oldu. 11. terim bulmak için de n yerine 11 yazacağım. Eksi 9 çarpı 11 artı 105. Eksi 9 ile 11'i çarptım. Eksi 99 artı 105.
105'ten 99 çıkardığımda 11. terimimiz 6 olacaktır. 20. terim için n yerine 20 yazmam lazım. Eksi 9 çarpı 20 artı 105. Eksi 9 ile 20'yi çarptığımda eksi 180 artı 105. 180'den 105 çıkardığımda 75. 180 mutlak değerce büyük olduğu için eksi 75 olacaktır. Sonraki sorumuzda 15 azalmış, 15 azalmış, 15 azalmış, 15 azalmış. N'in katsayısının eksi 15 olması lazım. Eksi 15'ten 1050'yi elde etmek için 1065 elde edeceğim, ekleyeceğim. Genel terimimiz 15n artı 1065 oldu. 70. terim için n yerine 70 yazmam lazım. N yerine 70 yazdığımda eksi 15 çarpı 70 artı 1065 olacak. 15 ile 7'yi çarptığımda 105, yani eksi 1050 1065. Toplama işlemini yaparsam cevabımız artı 15 olacaktır. Farkını alıp mutlak değerce 1065 büyük olduğu için onun işaretini yazdık. 40. terimi bulmak için n yerine 40 yazdığımda eksi 15 çarpı 40 artı 1065, 40 ile 15 çarptığımda eksi 600, 1065'ten 600 çıkardığımda 465 olacaktır. Tasarruf yapan Safiye kumbarasında 170 TL biriktirdi. Safiye kumbarasından her gün 5 TL alıp ihtiyacı olan birine yardım ediyor. Safiye'nin her günün sonunda kumbarasında kalan parası ile geçen gün sayısının arasındaki ilişkiyi belirten cebirsel ifadeyi yazınız. 8. günün sonunda Safiye'nin kumbarasında kaç TL kalır? Her gün 5 TL alıp ihtiyacı olan birine yardım ediyor. Yani kumbarasından 5 TL eksiliyor. N'in katsayısının eksi 5 olması lazım. İlk durumda kumbarasında 170 lirası var. Birinci gün mesela 5 lira eksilecek. 165 olacak. İkinci gün 10 lira eksilecek. Toplamda 160 olacak. Kumbarasında kalan para miktarını bu formülle bulacağız. 8. günün sonunda n yerine 8 yazmamız lazım. 170 eksi 5 çarpı 8'den 5 ile 8 çarptım 40 oldu. 170'ten 40'ı çıkardığımda kumbarasında 130 lirası kalır. Yukarıdaki şekil örüntüsü kibritlerle oluşturulmuştur. Şekil örüntüsündeki adım sayısı ile kibrit sayısı arasındaki ilişkiyi belirten sayı örüntüsünü yazınız. Sayı örüntüsünün kuralını harfle ifade ediniz. Sayı örüntüsüne göre şekil örüntüsünün 50. adımındaki kibrit sayısını bulunuz.
Birinci adımda bir tane, ikinci adımda 1, 2, 3 tane, üçüncü adımda 2, 4, 5 tane, sonrasında 7. Her durumda ikişer artıyor. O zaman n'in katsayısının 2 olması lazım. Birinci adımdaki sayıyı elde etmek için 1 çıkaracağız. Örüntümüzün kuralı 2n-1. Sayı örüntüsüne göre şekil örüntüsünü 50. adımındaki kibrit sayısını bulun diyor. N yerine 50 yazdığımızda 50. sıradaki kibrit çöp sayısını buluruz. 2 çarpı 50 eksi 1, 2 ile 50'yi çarptım 100 oldu. 100'den 1 çıkardığımda kibrit sayısı 99 olacaktır. Sayfa 92'de bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda kutucuklarda verilen eşitliklerdeki üçgen, yıldız, kare ve daire yerine yazılması gereken sayıları bulunuz denilmiş. Üçgenden 1 çıkarmışız. 2 olmuş. Üçgen yerine 3 gelmeli ya da eksi 1'i karşıya atarsam artı olarak geçer. Burada üçgenin değeri 2 artı 1'den 3 olur. Buraya baktığımızda 9 ile 2'nin toplamı 11. 6 ile hangi sayıyı topladığımda 11 olur? 5'i üçgenin yıldızın da 5 olması lazım. 4'ün karesi 16. 16'dan 1 çıkardığımda sonucumuzun 15 olması lazım. 11 ile hangi sayıyı topladığımda 15 olur? 4'ü ya da 11'i karşıya atarsam artıdır eksi olarak geçer. Karenin değeri 4 olur. 14'ü 2'ye böldüğümde 7 oldu. 10'dan kaç çıkardığımda 7 olur? 3 çıkardığımda dairenin de 3 olması lazım. Tahtada verilen eşitlikte yıldız yerine kaç yazılmalıdır? Öncelikle parantez içerisindeki işlemi yapmamız lazım. 8'den 3 çıkardım, 5 oldu. Yıldız eksi 12 4 çarpı 5'e eşit. 4 ile 5 çarptım, 20 olur. Yıldız eksi 12 20'ye eşit. Eksi 12'yi karşıya atsam ya da hangi sayıdan 12'yi çıkardığımda 20 olur? 32'den eksiyi karşıya attığımızda işaret değiştirecektir. Yıldızın değeri 20 artı 12 olacaktır. 20 ile 12'yi topladığımda yıldızın 32 olması lazım. Yandaki terazi dengededir. Terazi modelinde daire kütlesi X, küp, sarı olan küp 3 kilogram, yeşil olan 1 kilogramı temsil etmekte. Buna göre aşağıda istenenleri yapınız. Terazinin dengede olma durumunu belirten eşitliği yazınız. Terazi bu şekilde x artı ay yapıyoruz. Şuraya x artı 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 var. 15 eşittir. Karşıda da 1, 2 tane x.
Sarılar 1, 2 artı 6, 2 tane 3. Yeşiller de 1, 2, 3 tane 1 artı 3 olacaktır. Denklemimiz bu şekilde. B'de terazinin her bir kefesinden birer tane daire kütlesi alındığında dengede olma durumunu belirten eşitliği yazınız denilmiş. Bir tane daireyi buradan da bir tane daireyi aldığımda burada 3, 6, 9, 12, 15 artı 1 eşittir. B'yi yapıyoruz. Eşittir. Karşıda bir tane x artı 2 tane 3 6, 3 tane 1 artı 3 oldu. Eşitliği bu şekilde yazdık. C'de terazinin her iki kefesine ikişer adet sarı küp kütlesi konulduğunda dengede olma durumunu belirten eşitliği yazınız. Burada 2 tane 3 eklediğimizde şuraya da 2 tane 3 eklediğimizde x artı ilk duruma sadece buraya 6 buraya 6 ekleyeceğim. X artı 1 artı 15 6 ekledim eşittir. Karşıda da yine 2x artı 6 artı 3'e 6 eklediğimde son durumdaki eşitliğimiz bu şekilde olacaktır. 7. sınıf ders kitabının sayfa 83, 86 ve 92. sayfasında bulunan alıştırmaları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.